Evet sevgili izleyiciler, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Ben bir İngilizce öğretmeniyim ve bu videoyu çekmemin amacı da bir öğretmen olarak teknolojiyi çok iyi kullanmamız gerektiğini düşünüyorum ve teknolojiden kastım yani internette bulduğumuz araçlardan oluşturacağımız materyallerle öğretimimizi desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu videoyu da internet üzerinden oluşturduğumuz, daha doğrusu nasıl materyaller oluşturabiliriz, bu konuda size yardımcı olup sizin de online materyaller oluşturmanıza imkan sağlayacak videolar, araçlar tanıtacağım video aracılığıyla. İlk olarak Padlet diye bir aracımız var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu bahsettiğim araçların hepsi son zamanlarda yaygın olarak kullanılıyor. Web 2.0 araçları olarak literatürümüze girdi. Nedir bu Web 2.0 araçları? İnternet üzerinden herhangi bir kişinin herhangi bir kodlama bilmeden bir materyal oluşturması, bir web sitesi oluşturması, bir blog oluşturması, bir doküman oluşturması, bunların hepsi Web 2.0 araçları aracılığıyla oluşturulabiliyor. Tabii ki bu araçların hiçbiri demeyin, birçoğu eğitim için oluşturulmuyor ama bunlar eğitim için de kullanılmaya başlandı. Ben lafı çok uzatmadan ilk önce ilk aracımızı tanıtarak başlamak istiyorum. İlk aracımız Padlet. Padlet burada da yazdığı gibi bir online pano gibi bir şey düşünün. Böyle bir araç. Padlet.com sitesine girdikten sonra sağ üst köşede bulunan oturum aç ya da kaydol kısmına tıklıyoruz. Buradan kaydol seçeneğine gelip mail adresimizi ve şifremizi girerek buraya kayıt yapıyoruz. Ben daha önceden kaydolduğum için buraya direkt giriş yapacağım. Evet. Burada ben bir öğretmen seçeneğini işaretliyoruz. İlk defa giriş yaptığım için. Evet, karşımıza böyle bir sayfa, panel açılıyor. Nedir bu Padlet? Çok hızlı bir şekilde şuradan yeni Padlet seçeneğini, linkini tıklayarak buradan yeni bir duvar oluşturuyoruz. Tabiri caizse bir pano, bir mantar panoyu düşünün. Bir pano oluşturuyoruz. Sağ tarafta panel var. Bu panelde Bu duvarı değiştir dediğimiz ayarlar kısmına giriyoruz. Bu tablomuza, daha doğrusu panomuza bir başlık vereceğiz. Mesela evet, su kaynaklarımızı koruma yolları diye bir başlık verdim kafadan örnek olarak. Burada çeşitli bilgiler verelim. Mesela su kaynaklarımızı nasıl koruruz gibi bir soruya cevap vermek istiyorum. Neler yapmalıyız gibi. Açıklama kısmına da kaynaklarımızı korumak için neler yapabiliriz sorusunu sorup kenardan buna bir örnek olarak resim ekleyebiliyorum. Buradan kendi bilgisayarımdan da bir resim yükleyebilirim. Başlığımızı ve panomuzu oluşturduk. Panomuzun arka tarafına gelecek duvar kağıdı. Burada duvar kağıdı seçenekleri var. Sağ tarafta duvar kağıdını gördüğünüz üzere. Burada çeşitli seçenekler var. Ben klasik mantar pano gibi bir pano yapmak istiyorum. Bunu seçtim. İstiyorsanız burada da kendi bilgisayarınızdan yükleyebilirsiniz. Burada düzen kısmı var. Düzen kısmı önemli. Bir serbest şekil yapmak istiyorsanız serbest bir şekilde istediğiniz yere yazılar ekleyebiliyorsunuz. Akış dediğimiz zaman yukarıdan aşağı doğru yazılar ekleyebiliyorsunuz. Grid seçeneğinde soldan sağa doğru ekleyebiliyorsunuz. Bu kadarı yeterli. İsterseniz yeni yazılar eklemeye başlayalım. Evet. Boş panoda boş bir yere çift tıkladığımız zaman bu şekilde bir yazı sekmesi açılıyor. Buraya bir başlık yazıyoruz. Mesela bunu öğrencilerinize sorduğunuzu düşünün ve öğrencilerinizden cevap bekliyorsunuz. Öğrencileriniz size dönütler veriyor. Yani bu soruyla alakalı, su kaynaklarımızı nasıl koruyacağımızla alakalı fikirler veriyor. Daha doğrusu yani bir beyin jimnastiği yapıyorsunuz aslında. Buraya öğrencimizin ismini yazalım. Mesela örnek veriyorum, Ahmet isimli öğrencimiz. İşte bozuk olan borular tamir edilmeli gibi bir yazı yazdı Ahmet. İşte Ayşe isimli bir öğrenci.
İşte uzun süre durulmamalı gibi bir yazı yazdı. Bu şekilde istediğiniz kadar yazı ekleyip sağa doğru böyle devam ediyorsunuz. Bunu tabii ben buradan Ahmet Ayşe şeklinde ekledim ama bunun şöyle bir özelliği var tabii Padlet'in. Şu gördüğünüz linki öğrencilerinizle paylaşarak veya işte sınıf içerisinde paylaşmak istediğiniz herhangi birisiyle bu linki paylaşarak isterseniz öğrencilerin akıllı telefondan, ister tabletleri varsa tabletlerinden, isterse evlerine gittikleri zaman bilgisayarların bu linke tıklayarak istedikleri her zaman aynı anda buraya kaç kişi giriyorsa bu linke sahip olan herkes aynı anda buraya girip bir şeyler yazabilir. Yani bu Ahmet kendisi yazabileceği bilgisayar ve telefona kendisi yazabilir. Ayşe kendisi yazabilir. Bu linki edinmeleri yeterli sadece. Bu açıdan aslında bu Padlet'in amacı aynı anda birden fazla kişiye etkileşimli bir şekilde sanal bir pano oluşturmaya imkan tanımasıdır. Ve özellikle tartışma ve beyin jimnastiği aktivitelerinde oldukça faydalı olduğu düşünülmektedir. Birçok şirket de bundan faydalanmakta ve kullanmaktadır eğitimlerinde özellikle. Birkaç özelliğinden daha bahsedeceğim. Buraya isterseniz bir YouTube linki veya herhangi bir internetten resim veya bilgisayarınızdan resim ekleyebilirsiniz. Ses kaydı, dosya, istediğiniz her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Ve bu adresi sadece diğer kişilerle paylaşmanız yeter. Bugünlük bu kadar. Padlet bu şekilde bir uygulama. İlerleyen derslerimizde de daha başka Web 2.0 araçlarını anlatmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.